Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir, bunları anlamaya çalışacağız. Önemli grafiklere bakacağız, önemli haberlere bakacağız, önemli veriler bulunmakta. Hepsini anlamaya çalışacağız diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Öncelikle Bitcoin'de baktığımız zaman aslında yatay seyir devam ediyor. Yani Jerome Powell biliyorsunuz arkadaşlar güvercin bir açıklama yapmıştı ve bununla birlikte DXY'de geri çekilme, Nasdaq ve S&P tarafında ise yukarıya yönlü bir atak görmüştük. Fakat Bitcoin'de yatay seyrin hala devam ettiğini görebiliyoruz ve burada baktığımız zaman ise önemli direnç alanlarının aşağı doğru geldiğini söyleyebiliriz. Yani burada biliyorsunuz arkadaşlar Bitcoin'in ala dönmesi için 26.000 dolarları kırması gerektiğini biliyorduk. Şurada yine 23.000 dolar üstünde kapanış gerekiyordu. Burada yine 22.000 dolar üzerinde bir kapanış gerekiyordu. Fakat Bitcoin biliyorsunuz direnç alanlarından maalesef bir dönüş yaşamıştı ve yeşil bantta şu mumla birlikte kırıldıktan sonra sert bir düşüş daha yaşadık. Ve şu an aslında Bitcoin için şunu söyleyebilirim arkadaşlar. 3 tane önemli direnç aynı lokasyona geliyor. Yani bakın indikatörün kırılım noktası. Burada mor bant ve kaybettiğimiz yeşil bandın güçlü bir direnç oynayacağını düşünürsek üçü de aynı yerde ve 19.000 dolarlarda. Yani Bitcoin için 19.000 doların alınması burada çok daha sert hareketlerin gelmesine sebebiyet verecektir. Bu yüzden 19.000 dolar bizim için şu anda önemli ve çok kritik bir direnç olacaktır. Bunu tekrardan söylemek istiyorum. Onun haricinde ise 15.700 bandını biliyorsunuz zaten. Önemli bir destek hattı oluşturduğunu söyleyebiliriz. 15.700'den destek alıp alıp duruyoruz ve bu bölgeyi önemli bir destek haline getirdik. Geçmişte burada dönmüştük. Fakat burayı kırarsak indikatörün sell yakmasına sebep olacağız. Yani 15.700 altında bir kapanış maalesef sat sinyalini aktifleyecektir. Ve burada görüyorsunuz sat sinyali geldikten sonra bir kademe daha düşüş olabiliyor arkadaşlar. Bu yüzden dediğim gibi 15.700 ara destek olarak görevini üstlenmeye devam edecektir. Peki burada ne yapılabilir? Şu an ara bir bölgedeyiz. Yani burada pozisyon alacak kişilerin şunu bilmesi gerekiyor. 15.700 en yakın destek arkadaşlar. Yani siz buradan alım yapıyorsanız 19.000 bölgesi kısa vade için satış yeri olabilir. Çünkü bu bölge dediğim gibi güçlü bir lokasyon olabilir. Belki buradan böyle bir hareket yaptıktan sonra bu kutucuğa doğru yani 11-14 aralığına doğru geleceğiz. Bunu tam olarak kestiremediğimiz için bu bölge güçlü bir direnç olduğu için buradan satış gerekebilir. Onun haricinde ise direkt olarak 15.700'ün altında kapanışlar kısa vadeli pozisyonların satımı anlamına gelebilir. Yani anlattığım gibi burada kısa vadeli işlem alanlar için bahsediyorum. Peki uzun vadeli, açıkçası uzun vadeli toplama alanlarında olduğumuzu zaten biliyoruz. Uzun vade için 20.000 de kötü değil, 30.000 de kötü değil arkadaşlar. Bundan öncesine baktığımız zaman Bitcoin'i alanlar 13.000'de alan kişiler hala hatırlıyorum. Takipçilerim o zaman da arkadaşlar 13.000'e çok kötü bulmuşlardı. Sonrasında 3.000'e gidince artık alsata doğru ilerleyenler vardı. Ve bununla birlikte rally'yi göremeden belki de Direkt olarak Bitcoin'de vedalaştılar arkadaşlar. Siz de bu duruma düşmek istemiyorsanız tabii ki uzun vadeli coinleriniz olacak. Ama burada bahsettiğim dediğim gibi kısa vadeli nasıl pozisyon alınabilir ve burada sizlere şunu da söylemek istiyorum. Eğer ki 19.000'lere doğru bir hareket gözlemlersek ben burada arkadaşlar bir short eğiliminde bulunacağım. Yani burada hem pozisyonları hedgelemek adına olabilir hem de burada birçok alan kişi vardı, hatırlayacaksınız. Bu bölgenin önemli destek olduğunu biliyorduk ve burada dönüşte bunlar satış yapabilir. 19.000 dolarda bir short denemesi yapabilirim. Onun haricinde ise güçlü majör destek alanı 11-14 aralığını bizlere gösteriyor ve yine 15.700'ün önemini burada da görebiliyoruz. Bizim önemli bir trend desteğimiz var ve buranın kırılması zaten 15.700'ün kırılmasıyla birlikte olacak ve aşağıda en hacimli bölgelerin başladığı yer 11.600 olarak gözümüze çarpıyor. Ve onun haricinde de şunu görebiliyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz Bitcoin madencileri biraz zor durumdalar. Bazıları direkt olarak ürettiği Bitcoin'leri maliyetlerinin altında satıyorlar. Çünkü batmak istemiyorlar açıkçası ve bununla birlikte de aslında yine miner pozisyonlarının arttığını görüyoruz. Bakalım buradan mı satış yapacaklar veya Bitcoin'de biraz daha hareket mi bekleyip yani 19.000 bandından mı satış yapacaklar? Bunu birlikte göreceğiz. Yani şu an madenciler bakın şu aralıkta olduğu gibi güçlü bir pik eğiliminde olduklarını görebiliyoruz. Bunu da tekrardan hatırlatmak istiyorum. Ama dediğim gibi bu direkt şu an buradan satış yapacakları anlamına gelmiyor. Fakat önlemimizi almamız gerektiğini söyleyen bir faktör. Yani şu anda maalesef piyasada hacim olmadığı için burada madencilerin satışları fiyatı güçlü bir şekilde etkileyebiliyor arkadaşlar. Onun haricinde burada baktığımız zaman 11.500'ün bir diğer önemini de şuradan görebiliyoruz. Önemli bir arkadaşlar gap'imiz var. Burada güçlü bir atak yapmıştık ve bir boşluk bırakmıştık. Ve bu bölgenin direkt olarak daha doldurulmadığını ve doldurulduğu zaman ise güçlü bir atağın başlangıcı olabileceğini tekrardan söylemek istiyorum. Yukarıda ise arkadaşlar yine 28.000'lerde bir gap'imiz olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Sonrasında burada baktığımız zaman MACD açısından ise 15 saat sonra bir kapanış meydana gelecek ve büyük ihtimal burada yeşile doğru döndüğümüzü söyleyebileceğiz. Bakalım burada olduğu gibi, yani şurada bakın göreceksiniz tam yeşil kırmızıyı kesecekti, yani sat sinyali gelecekti. Fakat hareketle birlikte bakın yeniden yeşil momentum oluştu ve sonrasında güzel bir atak daha yapmayı başarmıştık. Bakalım bunun aynısı olabilecek mi? Aynısı olabileceğini dediğim gibi 19.000'in sert bir şekilde kırılması bence Bitcoin'de çok daha sert hareketleri aralayacaktır. Çünkü bu güçlü direncin bu denli sert bir şekilde alınması gerçekten gelebilecek hareketlerin, yani 28.000'lere doğru gelebilecek bir hareketin başlangıcı olabilir. Burayı dikkatle takip edeceğiz. Onun haricinde dediğim gibi 15.700 ise bizim ara bir destek alanımız olarak bulunuyor arkadaşlar.
Sonrasında MACD'yi zaten konuştuk. DXY tarafında ise gerçekten güzel bir geri çekilme oldu. Burada logaritmik desteği kırdıktan sonra bir retestte bulundu. Ardından da geri çekilme devam ediyor. Günlük bazda negatife çevirdiğini zaten konuşmuştuk. Bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Fakat şu an haftalık bazda da önemli bir bölgeye geldiğini söylemek istiyorum. Yani 103 seviyeleri gerçekten önemli. Eğer ki burada 103'ün de altında bir haftalık kapanış gelirse burada 94'lere doğru, 97'lere doğru bir geri çekilme daha görebiliriz. Yani DXY biraz daha aşağılara doğru gelebilir. Sonrasında likidasyon durumuna baktığımız zaman yorum ve açıklama kısmında bulunan linkten MEXC borsasına kayıt olup kimlik doğrulaması yaptığınız takdirde 10 dolar ödül kazanacaksınız arkadaşlar. Aynı zamanda diğer yönergeleri de takip ederek diğer ödülleri de kazanabilirsiniz. Tüm linkler açıklama kısmında bulunuyor. Likidasyonlarda longların üstün olduğunu görebiliyoruz. Yani 28 milyon dolara yaklaşık olarak tam bir likide olduğunu görebiliyoruz. 11,5 milyon dolar da shortların içeriye alındığını görebiliyoruz. Yani hareket aralığı çok düşük aslında Bitcoin'in şu anda. Ama açılan kaldıraç oranları gerçekten şu an çok fazla arkadaşlar. Yani 20x'ler, 50x'ler, 100x'lerin havada uçuştuğu bir dönem yaşıyoruz. Lütfen dikkatli olun, sağlam adımlarla ilerleyin. Çünkü şunu söylemek istiyorum. Yani paranızı bitirirseniz arkadaşlar burada ileriyi göremeyeceksiniz. Yani likide olmanız durumunda burada ileride yaşanabilecek ve stock to flow modeli bize şunu söylüyordu biliyorsunuz. Bu yaşadığımız rallilerden daha da büyüğünü yaşayabiliriz ve burada zaten ABD'nin tek bir kozu kalacak. Yani ABD artık yavaştan geri adım atmaya başlayacak. Faiz 4'e kadar çıktı arkadaşlar. Tabii ki faiz artışlarının hızını düşürmeyi zaten konuştular. 75 yerine 50 baz puan beklentisinin şu anda çok arttığını söyleyebiliriz. Faiz oranlarını 4'e kadar çıkarttıklarını biliyoruz. Bunun yanında 4,5-5 civarları da artık burada pik doyum noktaları olabilir. Yani 50 baz puan ardından artık 25'er baz puan sonra sabit bırakmalar ve sonrasında da artık faizleri düşürüp yeniden para basma politikasına doğru eğileceklerini biliyoruz. Yani aslında dediğim gibi piyasalar döngüler halinde ilerliyor arkadaşlar ve bu döngünün bir dönüşü de elbet olacak. Bu yüzden umutsuzluğa kapılmak bana kalırsa mantıklı değil ama inanmıyorsanız tabii ki inanmamak ayrı bir durum. O zaman çıkmanız, çekilmeniz gerçekten mantıklı olabilir. Ben inanıyorum ki çok daha iyi yerlerde olacağız. Onun haricinde şu konuya da değinelim. Şu anda hafif bir short üstünlüğü devam ediyor arkadaşlar. Ve sonrasında Aralık ayı için şunu da söylemek istiyorum. Burada arkadaşlar ayın 13'ünde önemli bir enflasyon oranı kararı meydana gelecek. Ve burada baktığımız zaman geçtiğimiz ay yine 75 baz puan artmasıyla birlikte ve zaten geçtiğimiz ayın enflasyon oranı açıklanacak. Ben burada 7.5-7.4 civarında bir düşüş daha bekliyorum. Ve bu da zaten yine aslında Fed'i biraz daha rahatlatacaktır. Yani faiz oranlarında belki 25 baz puan beklentisi ortaya çıkarabilir. Ve Bitcoin'in de artık bundan faydalanması gerekebilir diye düşünüyorum. Sizlerle birlikte takip edeceğiz. Şu anda tek sıkıntımız minerların biraz içeride baskılanması, minerların maliyetinin olması ve bununla birlikte satış eğilimi göstermesi olduğunu söyleyebiliriz.
Ardından MVR ve Z-Score'a baktığımız zaman ise Z-Score'da yine yeşil aralıkta uzun vadeli yavaş yavaş toplama konumlarındayız. Alt banda henüz temas gelmediğini tekrardan söylemek istiyorum. Ardından 1000 Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlara baktığımız zaman ise onlardan bir alış eğilimi, çok minik bir alış eğilimi var. Fakat biliyorsunuz pik alımlarına ihtiyacımız var. Ardından Fear and Greed Index'te ise şu anda 26 seviyesinde ve korku seviyesinde maalesef devam ediyoruz. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.